Merhabalar arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bu bölüm Haste özel bölümdür ee, yani bu 8. bölüm olarak geçecek fakat ben buraya eee Haste görevi adında koyacağım. GTA 5 Haste görevi 8'de koyacağım. Ee, yani sonuna bir şey eklenmeyecek. Ee, aynı zamanda 7. videonun e, neden burada başladığını sorarsanız, çünkü iki e, şeyleri tamamen tamamladıktan sonra o Haste hazırlama görevlerini tamamen tamamladıktan sonra direkt buraya ışınlıyor bize. What'd it take? The pligant. Listen to Lester. Pay attention to the information he gives you, and we'll all make a buck. Things go bad, you know the drill. This wasn't organized. We don't know each other. We got caught up in a robbery and acted in self-defense. But it's not gonna be an issue, because everything's gonna go just fine. The um the uh, alarm system is easy. Now, if I didn't need to be running things, I could have it offline myself. No problem, but uh, you should be able to get us a pretty decent window. How decent depends on the job you do. Now, uh, once it's down, you signal Michael, he makes the call. Things look good. We should be able to drop a present right through the air vent on the roof. Everybody goes to sleep. No problem. We take our time. If we run into trouble, we move quickly and with force questions? No? Let's go. Let's go. Bu görev çok uzun bu arada. Frank, you're with me. Paige, you're in the truck with the bikes. Gus, Eddie, you're in the van, alright? See you on Little Portolo, people. Initials only from here on out. F, come on, get in. Look how he ran. Alright, you got it down. I got it. Because you use too much gas on these guys, you'll kill them. Well, shit, don't blame me the way these canisters is mixed. Just be careful. <laughs> yeah. Okay. Yeah. Okay. Listen. I stuck my neck out for you here, man. You don't need to tell me that shit. Tell me that shit again. I got faith in you, F, but you're unproven. Unproven? For real. So i didn't prove myself when I jumped off the back of that yacht on the highway, huh? Yeah. But these guys don't know you. They see some gangbanger with a happy trigger finger. They got money and their freedom on the line. Oh shit. On the line. I ain't gonna fuck this up, man. Good. I got enough shit to worry about. What you got to worry about? I don't know. I ain't done any real work in years, you know, so I'm giving half the take to guys who are supposed to be the best in the business. Alright, then it's all taken care of. You on top of but shit. All yeah, making do I need thing, to it 12% yeah. to a driver? 14% to a driver? 15 to a hacker? And that's on top of all the other outlays. I feel like a chump, buying myself a score. Shit. I guess we'll find out if they're worth it, right? Arkadaşlar şöyle bir şey var e, Heist görevlerinde ucuz olan kişileri seçerseniz para kazanmaktan çok para kaybediyorsunuz Bu denendi yani e, sırf bunun için bir sürü save açıp, evet, şey açıp tüm şeyleri denedim Hı -hı. fakat daha çok para Hı -hı. kaybediyordum o yüzden bunu yapacağız İlla oraya mı bindirecek beni? Neden bu arabayı biniyorsun? kaçtım böyle park etmem gereken yerde gene araba var abi gene. Tamam, Çok iyi. Ya. Bu bir kırılma noktasıdır arkadaşlar oyunda. Bundan sonra karakterlerimiz gelecek çünkü. Bize uygun. 5 tane mi var sadece ya, Binzygas? Bu arada bu gazın farklı adlı modeli zaten oyunda var. Yalan mı? Smoke gaz mı? Öyle bir şey. Bu direkt öldürüyor falan mı yani Am olayı o mu amacı o mu yani? Neyse öğreneceğiz bakayım. Almost there. We're in position, waiting on your signal. Just gotta get where I can throw this. How you doing up there? Sit tight. Michael'ın çıktığı yere çıkıyoruz. Birkaç görev önce olan. Ee, hatta iki görev önce aynen. Hadi lan. Attım. Tutmadı bir. Tutmadı iki. Tuttum. Hadi. Shit too Lan son bir tane kaldı zaten. was too much Evet. Yeniden ikinci kez fail oluyoruz. Retri. Tamam, doğru. Restart demediğim için şanslıyız. Uh, hadi bakalım Hello. Exterminators here. Hey, they ain't no one around. Ama uh, nereye atacağımızı buldum. En azından bunu fark edebilmiş olduk ama abi harbiden sıkıntıydı ya. Beşinde beşini falan atmak zorunda mıyım? Bir. ikincisi de uh, neden sadece beş tane var? O, o, o kadar şey boşa mı yapılmış yani? Kamyon. O kocaman kamyondan 5 tane mi çıktı sadece? Neden daha fazla değil? GTA 5'teki saçmalıklar bölüm 1 arkadaşlar Hani içinde belki de güzel silahlar da olabilir bilmiyorum belki ışını fırlatan, fırlatan silah var Ama olsun. Bu arada ben oradan oraya tuttururum ya Hani havaya atıcan zaten direkt Otoriter elinde bu Evet, tamam. Şimdi bu bir Bu iki 3 That was it. They going out. Do you love her? Well, I love her a lot. I just I wasn't thinking it was think about it like this. I mean I always say that I told him to fix that goddamn AC! What's going on? Let's go. Let's do this! Come on! Give me the loop, bro! itself 90 seconds all right that's why we pay you what we do hey we got more than enough time to clean these people out let's do it 120 remaining they got nice stones in this joint a minute left come on let's clear this place out here we go quick hands man that's why you get your cut i'm on it holmes how we doing how we doing 50 seconds hey we hit our target! Let's see how high we can go! Keep moving! Oh hi in all this, 20 seconds! They're out of stones, let's hit the road! Coast is clear! If we move now, man, it'll be a clean So for <laughs> the last time, move it! Make it the fuck out of my face! We forget a thousand things every day, pal. Make sure this is one of them. I see you at the river. Go. Let's go! Come on!

Öldüm ki. Bu öldürdüm. Öldüm. Öldüm. Evet, yeniden başlıyoruz. Normal arkadaşlar bunlar. Easy de değil şu anda zaten oyun. Öğretri. Devam. It's go time.

unutmuşum. Oyunu unutmuşum arkadaşlar. Ay ay. Oyunu gerçekten unutmuşum bu arada. Hani nereden polis çıkacağını falan normalde çünkü bunları oyun belirliyor. Bu yapay zeka değil. Normal bir şekilde peşinize polis takarsanız bu yapay zeka olur. Ama bu yapay zeka değil.

Boklu yollardan gidiyoruz bu arada. Basıyorum. Basıyorum. Hadi yakalarız. Bu arada 5 milyon dolar toplamışız kişi başı. Abi orada ya. franklin ne yapıyorsun abi? İnsan bir yavaşlar. Gerizekalı mısın? Önüne kırdı mı? Görüyorsun ya. Buraları kesmeyeceğim bu arada. Bu görev uzun olacak. Güzel olacak. Tamam. More heat guys! Watch out! I could have got out of the truck before we attacked a convoy of cops! Go, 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 go! No cops in the area. I think we got a chance. Alright, we got a window. Let's stop at the end of the river, get the bikes in the truck. Oha. F, let's do this. Ah, get in, uh. Lester's around the corner at the lockup. Çok we stuck to that bike yeah i thought you were gonna be stuck under a cop car there gotta be more dudes waiting around that way we did not just get away with that shit did we you know what i think we did oh man oh yeah we did it baby we did it fuck we did it you know what i'm saying Woo! i might just be able to send my kids to college <laughs> evet. Başardık. All right, people. We need to split up. They're going to be looking for a crew. I'll wire your cuts when the rocks have been sold. That shit was crazy, dog. So what now? We get out of here. Keep our heads down. Hey, you did good, kid. What I tell you, Lester, huh? all right, look, arkadaşlar. taking care the Hey, thank you. I think we got to clean up. I want you to stop by the house a little later on. We'll celebrate, all right? All right, okay. Huh? Uh-huh. Evde kutlayalım dediler bunu. Ay ay. Ama 2004'ten çok daha güzel bir şekilde döndük. Yani 2004'teki gibi çok sesli bir şekilde dönmedik. Onları patlatmadık yani. Dışarıya direkt bomba da atabilirdik çünkü. sene oğlum. Direkt her yer saçılıyor. Direkt yerden topluyor. Ama direkt polisler geliyor falan böyle. Ya. Aa, i don't care if you got money now, don't you get it? that ain't what i was looking for. not then, not now, not ever. i know it ain't important. just let me take you somewhere nice, all okay? right? where are you? are you in a strip club? grow up. stop looking for the easy way. tanisha, i gotta go. all right. Uh -huh. i'ma change. i promise you won't even recognize me. Evet. no other. To my place. Evet arkadaşlar bence videonun sonuna gelelim. İzlediğiniz için teşekkürler. İyi günler iyi oyunlar. Abone ol.